Asil Aslan. Ne yapıyorsun?
Ben böyle alan tuttum.
Sen öyle ayağını mı tuttun?
Öyle oturdum.
Oturdun mu? Uyudun, uyandın mı? Dur. O sonra. Şimdi biraz konuşalım seninle. Sen uyudun, uyandın mı? Güzelce uyudun mu? Dinlendin mi? Kendine geldin mi? Rahatladın mı? Günaydın diyelim mi sana o zaman? Günaydın. Peki şimdi benim sana çok güzel bir sürprizim var. Ne olduğunu merak ediyor musun?
Araba.
Araba değil. Ne olabilir acaba? Siz de merak ediyorsunuz mu çocuklar?
Bak.
Duydum, çocuklar da çok merak ediyormuş. Arkadaşların da çok merak ediyormuş.
Balık.
Balık değil. Arkadaşlarına göstereceğim ama sana göstermeyeceğim. Şimdi çocuklar, Asil bunu bilmiyor. Evet, gördünüz mü siz çocuklar? Çok güzel bir oyuncak.
Cennet.
Efendim?
Cennet.
Değnek mi? Ne değneği ya? Değnek değil.
Bakacağım.
Bir. Birazcık heyecanlandırmak istiyorum seni. Çok hoşuma gidiyor. Aa, ne yaptın öyle? Şimdi kalk. Kalk. Sayalım. 1, 2, 3. Hazır mısın? Bak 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 burada. Vay. Bu bir dinozor. Çok tatlış bir dinozor. Şuraya gel, gel halının üstüne. Otur şimdi.
Bu dinozor elimi yer.
Dinozor elini yemez.
Yer.
Yemez yemez.
Yer.
Dinozor elini yemez. Şimdi o dinozor nasıl bir dinozor biliyor musun? Bu dinozor, bak bana bir bak. Dur bir anlatayım ben. Şimdi bu dinozor buralarda bunların şeyleri var, vidaları var. Bunlar böyle çıkıyor buradan, tamam mı? Burada da tornavidası var. Tamam mı? Bununla şimdi açacağız bunu. Bak burada da dinozor yumurtası var. Ya şimdi onu açalım. Aç bakalım. Aç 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 aç. Hadi bakalım. Aç. Yardım edeyim mi, kendin açabilir misin?
Aha.
Evet, görüyorsunuz çocuklar. Nasıl bir şeyler çıkacak. Heh. Dur, kaybetmeyelim. Dur, vidasının birisi çıktı. Onu alalım. Onu şuraya koyalım. Onu da ver bana. Onları şuraya koyalım.
Hadi Asil, heyecanlandı arkadaşların. Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorlar. Biraz hızlı olur musun? Hadi. Asil hadi. Hadi. Hadi Asil, hadi Asil, hadi. <laughs> Aa, neler çıkıyor oradan çocuklar? Neler çıkıyor bunun içinden? Hadi bakalım. Evet. Asil Aslan bir savaş veriyor şu anda oyuncağı açmak için.
Oldu.
Ben yardım etmeyeceğim. Heh, tornavidası da çıktı. Onu da koy oraya. Evet, onu da oraya koy. Şöyle dursun. Şöyle aç, yırt hadi, yırt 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 yırt. Heyecanlandım. Heyecanlandım. Evet, dinozor çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çıktı. Ah, yumurtası da çıktı. Burada dinozor yumurtası var. Gördünüz mü çocuklar? Aa, çok güzel bir dinozor. O ne biliyor musun? O bir dinozor yumurtası. Onun içinden dinozor çıkacak. Ya. Ama gerçek değil o. Oyuncak. <laughs> Bak çatlamış burada bak. Versene bir. Bir de gerçek değil bak, burada çatlakları var. Bakın gördünüz mü? Evet, şimdi gel bu dinozoru sökelim. Öyle değil oğlum, gerçek değil o. Gerçek değil o, gerçek değil. <laughs> Hayır Asil, hayır. Hayır. Gerçek yediğimiz yumurtalardan değil o. Şaşkın. Tamam, şimdi onu bırak şimdi sen şeyi. Yuvasına. Heh, o kalsın orada. Şimdi tornavidayı al. Şimdi bunları söküp takacaksın. Çocuklar için çok güzel bir tamir seti, sök tak. Hem el kaslarını geliştirecek senin. Oo, hemen söktüm bile. Ne kadar güzel. Onları şöyle hepsini şuraya koy, kaybolmasınlar.
Derdim elimi diyeceğim.
Ne oldu? Elini mi yiyor? Bence o bacağını çıkar. Bütün vücudu komple çıkacak onun. Bak. Çıkar onu oradan. Heh, çıkar. Evet. Dur bakalım bir. Bak böyle çıkıyormuş. Bunu böyle koyacaksın. Şimdi bunu çıkar. Ondan sonra onu tekrar birleştireceğiz. Niye? Öyle mi kalsın? O zaman bir şeye benzemez ki.
Ha, onu da çıkart anneciğim. Kimin kuyruğu var? Kimin o? Ne o?
Beta.
Vida. Tamam da kimin kuyruğu var?
Dusa.
Dinozor nasıl sallıyor kuyruğunu? Sen göster. Sen göster, böyle böyle yapıyordun ya.
Baba.
Böyle böyle mi sallıyor kuyruğunu? Tamam. Devam et bakalım. Son bacağı kaldı. Hadi bakalım. Asil Aslan. Sen yaparsın bu işi ya. Ben sana güveniyorum. Evet. Şimdi o bacağını da çıkar. Onunla vidaların hepsini oraya koy. O da çıktı. Aa, nasıl komik oldu dinozor ya. <laughs> Ayakları olmayınca çok komik oldu. Şeye benzedi bu. Deniz atına benzedi Asil Aslan böyle. <laughs>
Anne bu
O bacakları, ayakları onları koy oraya.
küçük.
Evet, cücük. Aa, hepsini söktük mü? Böyle mi kalıyor? Gövdesinde sökülecek bir yer var mı? Ha, orası mı var? Ha, orayı da sök bakalım. Nasıl bir şey çıkacak? Ben de çok merak ediyorum şu anda. Ha, şimdi nasıl oldu? Bütün vidaları çıkardık biz. <laughs> Açılıyor mu onun şeyi Asil Aslan? Bak burası açılıyor mu? Aç bakayım, ayır onu hadi. Ayrılıyor muhtemelen. Öyle değil. Öyle değil, bak şuradan. Dur. Şuradan üstten çıkıyor mu? Şuradan çıkıyor mu? Öyle mi kalıyor? Öyle kalıyormuş. Şimdi tekrar vidalayalım. Hadi eski haline geri dönüştürelim dinozoru.
Anne baba.
Tamam, kapatırım. Böyle hiçbir şeye benzemiyor. Dinozorun ayaklarını tekrar tak Asil. Hadi ayaklarımı tak diyor. Asil Aslan, ayaklarımı takar mısın lütfen?
Ba.
Ve çocuklar şimdi iki ayağını taktık. Tekrar dinozoru oluşturuyoruz. Şimdi öbür arka ayaklarını takacağız. Ön ayak, öbür tarafını taktık. Bir ön ayağı, bir arka ayağı taktık. Şimdi çevir bakalım Asil Aslan. Oralarda takacağız, evet. Oraların vidalarını da tak.
Uyu.
Çok ciddisin Asil Usta.
Udu udu.
Uyudu mu?
Udu.
Sen o uyurken sen diğer bacaklarını da tak.
Kalktı.
Tak, kalktı mı? Diğer bacaklarını da tak.
Öbürünü
Evet, son ayağını da takıyoruz. Ve dinozorumuz eski haline dönüşüyor. Asil Aslan şimdi onun son vidalarını da takacak.
anne vardı bacama.
Aa, düştü. Yok, yanlış taktın Asil. Evet, dinozorumuz tamamlanmak üzere. Son bir tane vidası kaldı Asil Aslan. Nerede o? Bir tane, onlar iki tanesi fazlaydı zaten. Bir tanesini kullanacaksın. Oraya değil, oraya değil. Bak bak. Bak bak. Neresi? Oraya değil Asil. Onlar değil bak. Bak şuraya takacaksın onu. Son bir tane kaldı. Onu da tak. Oraya takmıyorsun anneciğim. Onlar boş kalıyor. Onu da taktın mı? Tamam.
Hadi Asil Aslan, beni çabuk takar mısın? Seninle oyun oynamak istiyorum.
Dinozor sana diyor Asil.
Beni çabuk tak Asil Aslan. Taktın mı beni? Bitti mi işin?
Gitti.
Aa, ne kadar güzel oldum. Elini mi yedim ben senin? Ay pardon.
<laughs>
Ben çok tatlış bir dinozorum. Oo, çok tatlışım ben. Geliyorum Asil seninle oynamaya. Bak kuyruğum da hareket ediyor. Gördün mü?
Beni
Beni mi yiyecek ya? Beni yemesin Asil. Dinozor beni yeme ya. Beni yeme yeme beni yeme.
Aa, telefonu yedi. Tamam. Seni yesin bir de. Asil'i de yedi. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.